Çanakkale Kara Savaşları'nın 110. yıl dönümü bugün itibariyle ve Solo Türk'ün bugüne özel bir gösterisi var. Ekranlara taşıyalım. Bir taraftan da Çanakkale'den geliyor görüntüler ekranlara. Solotürk Çanakkale semalarında bu her zaman alışkın olduğumuz o muhteşem ve nefes kesen gösterilerinden birini gerçekleştiriyor. Çanakkale Kara Savaşları Zaferi'nin 110. yıl dönümüne özel sevgili izleyiciler. Bilindiği üzere Çanakkale Savaşı'nın çok önemli bir ayağını oluşturuyor. Aynı deniz zaferinde olduğu gibi Kara Savaşları'nın zaferinin de 110. yılını kutluyoruz ve her yıl olduğu gibi yine dünyanın birçok noktasından özellikle Avustralya gibi, Yeni Zelanda gibi Çanakkale Kara Savaşları'nda şehit olmuş hem kendi askerlerimiz, Mehmetçiğimiz hem de farklı ülkenin askerlerinin o ülkelerin vatandaşları bu Kara Savaşları zaferine yine Çanakkale'ye akın edip bu zaferi kutluyorlar. Bizim için de ayrıyeten tabii gurur verici. Özellikle şu dakika itibariyle sizlerle paylaştığımız bu görüntüler Solo Türk'ün şehitlere saygı uçuşu şu an itibariyle ekranlara geliyor. Çanakkale semalarından sevgili izleyiciler. Aslında Solo Türk'ün bu nefes kesen uçuşlarına biz alışkınız. Her özel günde şehitlere saygı uçuşunu gerçekleştiriyor. İşte onlardan birisi de bugün itibariyle Çanakkale semalarında şu an sizlerle paylaştığımız bu görüntüler yansıyor ekranlara. Çanakkale Kara Savaşları Zaferi'nin 110. yıl dönümü. Dolayısıyla Solo Türk'ün şehitlere saygı uçuşunu ekranlarımıza getiriyoruz sevgili izleyiciler. Özellikle Çanakkale'yi geçilmez kılan bu zaferin çok önemli bir ayağı Çanakkale Kara Savaşları. Özellikle tabii dediğimiz gibi dünyanın birçok yerinden gelen bu zaferi kendi verdikleri şehitler itibariyle anan onlarca insan var. Her dönem Çanakkale'ye akın ederler. Hem deniz zaferleri sırasında hem kara savaşları zaferleri sırasında. Bugün de tabii düzenlenen birçok tören vardı ama şu an itibariyle Çanakkale'den, Çanakkale semalarından sizlerle paylaştığımız bu görüntülerde Solo Türk'ün yaptığı nefes kesen görüntüler sevgili izleyiciler. Tabii bu vesileyle Çanakkale'yi geçilmez kılan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, bu vatan uğruna kan döken, kan veren, can veren tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve özlemle anıyoruz sevgili izleyiciler.